Abi bisiklete bindirecektim onu ya. O daha çok küçük abi. Güzel kızım benim. Nasıl ya?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Nereye gideceğim ben? Bulacağım o şerefsizleri. Nereye gideceğim?
Çınar! Çınar!
İyi ki doğdun.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Hı?
Rüya, ben karımdan boşanmayacağım.
Koray, bu ceket buram buram kadın parfümü kokuyor.
Bal gibi de boşanacak.
Raci, boşanma sürecinde geri dönüşü olmayan bir adım atabilir. Ancak bu ayrılığı kabullenmeyip Gülcan'ı geri kazanmak için her yolu denemesi de mümkün. Onun bu süreçte atacağı adımlar, sadece Gülcan'ı değil, etrafındaki pek çok insanı da etkileyecek.
Bal gibi de boşanacaksın.
Pelin Sucuğum, bu utangaç, şeker çocuğumuz senden hoşlanıyormuş.
Ne? Gerçekten mi?
Kahraman! Abi bunu atmış biliyor musun? Ekrem denen şerefsizden kan parası almış.
Yok oğlum öyle bir şey yapmaz. Yapmadın değil mi kahraman?
Cankat'ın Şeyda'nın ilgisini çekmek için yaptığı hamle, hiç beklemediği sonuçlara yol açabilir. Şeyda, Cankat'a yaklaşmak yerine ondan daha da uzaklaşabilir. Ya da Cankat, bu durumu daha da karmaşık hale getirecek başka bir hamle yapabilir. Hicran, Ferit'in gidişiyle başa çıkmakta zorlanırken, ona beklenmedik bir destek gelebilir. Ancak bu destek, onun için gerçekten iyi mi olacak, yoksa onu başka bir çıkmaza mı sürükleyecek, bu durum henüz belirsiz. Koray'ın iş ortaklarıyla yaşadığı kriz, tüm iş hayatını etkileyebilir. İşleri toparlamaya çalışırken daha büyük bir hataya sürüklenmesi de olası. Onun bu süreçte kime güveneceği, büyük bir fark yaratacak. Korkmaz ailesi, kebapçıda karşılaştıkları tehlikenin etkisinden kolay kolay çıkamayabilir. Bu olayın onların hayatını nasıl değiştireceği ve gelecekte hangi yeni tehditlere yol açacağı, yeni bölümlerde netleşecek.